Ayçiçek yağı eski fiyatına dönüyor.
Geçtiğimiz aylarda marketlerde uzun kuyruklar oluşmasına neden olan ayçiçek yağından sevindirici haberler gelmeye devam ediyor. Bazı zincir marketler ve tarım kredi kooperatiflerinde %10'a kadar indirim uygulanıyor.
Yani olması gereken fiyatların olması gereken fiyatlar normal yani devletimiz de veriyor zaten.
Ayçiçek yağına indirim yoldayken vergi sıfırlandı. Yılbaşından önce ham ayçiçeği yağı ithalatına ton başına 250 dolar, ayçiçeği çekirdeğine ise %5 vergi uygulanıyordu.
Ayçiçek yağındaki düşüş tabii ki vatandaşın yani aleyhine değil lehine.
2023'e girmeden önce hükümet ayçiçeği ürünlerinden alınan gümrük vergisini sıfırladı. Bu durum kısa sürede etiketlere yansıdı ve fiyatlarda düşüş gözlemlendi. Marketler etiketleri peş peşe değiştirdi.
Ayçiçek yağının 5 litresi bazı internet siteleri ve zincir marketlerde 200 lirayı aşmıştı. Şimdi ise 148 liraya kadar düştü.
Olması lazım yani 200 lira bir ayçiçek yağı için gerçekten çok ciddi bir para. Yani her evde kullanılan bir şey yani şeker gibi, ekmek gibi başka bir şey yok bunun yani.
Hiç gerek yok vallahi hiç yani şimdi 150 lira onun şeyi 5 litresi normaldir yani. Sıkıntı yok yani. Hiç. Düşecek de hele de düşecek. İnşallah düşecek. Bu 6-7'leri ortadan kaldırsak daha da düşecek.
Ayçiçek yağında en fazla düşüşse tarım kredi kooperatiflerinde gözlemlendi.
Zam şampiyonu olan başka bir ürünse tuvalet kağıtlarıydı. Tuvalet kağıtları 150 liraya kadar çıkmıştı ki şu anda bazı zincir marketlerde 44 liraya kadar düştü.
Tuvalet kağıdı fiyatlarındaki çılgın artışın ardından bir market fiyatlarda büyük bir indirime gitti. Normal satış fiyatı 80 lira olan tuvalet kağıdını 44 liraya kadar düşüren marketler gözlemlendi. İndirimler bununla da sınırlı kalmadı. 5 litre ayçiçek yağı 148 lira, 500 gram çay 39,99 lira, 500 gram siyah zeytin 29,90 lira, 500 gram beyaz peynir ise 59,90 lira olarak raflarda yerini alıyor.